Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere Hatay mutfağımızın eşsiz yemeklerinden olan adesiye yemeğini yapacağız. Öncelikle malzemeleri saymak istiyorum. Gördüğünüz gibi bir tabak dolusu bal kabağımız var, küp küp doğranmış şekilde. Yine 7-8 diş sarımsak, bunlar da doğranacak. 3 adet domatesimiz var. Bu domatesler kabukları soyulduktan sonra doğranacak. Yine aynı şekilde küp küp olacak. Biberlerimiz var. 4 adet biber. Bunlar jülyen şekilde doğrayacağız. Bir bardak, bir çay bardağı zeytinyağımız var. Yine bir su bardağı nohutumuz var. Haşlanmış nohut. Bir su bardağı aynı şekilde mercimeğimiz var. Yeşil mercimek. Bu da haşlanacak. Ve 4 adet de kuru soğan kullanacağız. Bunu da aynı şekilde kabuklarını soyup doğradıktan sonra pişirme işlemine geçeceğiz. Arkadaşlar, yemeğimizin pişirme işlemine başlıyoruz. Öncelikle malzemelerde de saydığım gibi soğanımızı ve sarımsağımızı doğradık. Şu an zeytinyağı ile birlikte hafif pembeleşene kadar pişireceğiz. Ondan sonra sırasıyla domatesi ekleyeceğiz. Mercimeği ekleyeceğiz. Yeşil mercimek. Kabağımızı ekleyeceğiz. Su ekleyeceğiz. Üzerine geçecek kadar. Biberlerimizi ekleyeceğiz soğanlardan sonra. Ve suyu ekledikten sonra kısık ateşte pişecek. Suyunu çektiği zaman yemeğimiz hafif sulu kalabilir. Bu şekilde yemeğimiz hazır hale gelmiş olacak. Ondan sonra da sunuma geçerken kuru nane serpeceğiz ve servise hazır olacak. Şu an için soğanımızı pembeleştiriyoruz. Diğer aşamalarda yine göreceksiniz videomuzda. Şimdi kırmızı biberimizi ufak ufak ekliyoruz. Jülyen bir şekilde doğradık biberlerimizi. 3 adet değil, 4 adet burada biberimiz var. 3 de kullanabilirsiniz. Çok biber sevmiyorsanız eğer. Bu size kalmış. Biberler biraz soğanla özdeşleştikten sonra domatesimizi de ekleyeceğiz. Şimdi hafiften biberleri karıştırıyoruz soğanlarla birlikte. Biberler size biraz büyük gibi görünebilir ama yemeğin sunumunda önemli bir yer tuttuğu için biberlerimizi çok inceltmedik.
Evet arkadaşlar, soğanlarımız, sarımsağımız, biberimiz şu an ocakta yemeğimizi hazırlarken diğer taraftan domatesler de girecek birazdan işin içine. Mercimekler girecek, kabak girecek, su girecek ve çok güzel bir yemeğe ulaşacağız. Yemeğimizin adını bilmeyenler için tekrardan hatırlatalım. Adesiye. Bu yemek Hatay'a özgü bir yemek. Hatay'da yapılan bir yemek. Başka yerde bulamayacağınız bir yemek. Bizim tarifimizle de artık sizler de evlerinizde bu tarifi yapabileceksiniz. Umarım beğenirsiniz. Biz seviyoruz, severek yiyoruz. Bal kabağı sevenler için güzel tariflerden birisi. Biberlerimizi de soğan ve sarımsağımızla özdeşleştirdikten sonra kabuklarını soyarak küp küp doğramış olduğumuz domatesimizi ekliyoruz. 3 adet domatesimiz var burada. Ve nohutumuz var. Bir bardak haşlanmış nohut. Bunu da ekliyoruz. Ve bir diğer malzememiz yeşil mercimeğimiz de hemen elimizin altında. Bunu da kaşık yardımıyla dağıtıyoruz. Bu sırada domatesimiz suyunu yemeğimize veriyor. Burada bir bardak yeşil mercimek var. Bunu haşladık. Haşladıktan sonra koyuyoruz. En son üzerine su ekleyeceğiz ve tekrar karıştıracağız. Ve kabağı da en son ekleyeceğiz ki kabaklarımız biraz daha hassas olduğu için kabaklarımızı şu an eklemiyoruz. Suyumuzu ekliyoruz.
Öyle kendisine geçebilecek kadar olması yeterli. Yani 3 bardağa yakın su ekledik. Biraz bu şekilde pişecek. Ve en son kabağı ekleyeceğiz. Kısık ateşte pişmesini bekleyeceğiz. Arkadaşlar, son olarak kış kabağımızı da küp küp doğramıştık zaten. Videomuzda daha görmüş olduğunuz gibi şu anda yemeğimiz en son eklediğimiz malzemelerden sonra hafif pişti, suyunu çekti. Şu an ekliyoruz kabağımızı. Kabağın durumuna göre biraz daha su ekleyebiliriz. Bakacağız. Kabakları iyice yedireceğiz şimdi. Karıştırıyoruz. Güzelce. Çünkü kabaklar çok hızlı piştiği için kabakları en son koyuyoruz. Daha önceden koyarsak çok yumuşak olma ihtimali var. Bundan dolayı kabaklarımızı en son ekliyoruz. Yine kabaklarımız için de bir bardak su ekleyeceğiz. Sonra kısık ateşte pişmeye devam edecek.